doksan yedi model iki sıfır Volvo motorlu benzinli yüz kırk beygir safran aracı toplamak için aldım. Motor arızalıydı. Şimdi incelediğimde önden büyük değil, hatta küçük bir kazası da yok. Paneli orijinal, panelinde kırık yok. Kaput kilitleri normalde yoktur, uydurmasyon olur. Bununkiler tam yerinde. Farların kolu bacağı kırık değil. Panjurun hatları, tamponun hatları gayet güzel. Motor rektefeci de şanzıman evde temizliyorum. Şaseleri bu şekilde. Direksiyondaki yağ kaçaklarından dolayı burası kirli, temizleyeceğim buraları. Motor bölmesini de temizleyeceğim birkaç gün içinde. Bu da şoför tarafı şasesi. Normalde kısa videolar çekip Instagram'a atıyorum da bunu YouTube'a atma amacıyla çekiyorum. Şu şekilde. Kaputunda macun olduğunu düşünmüyorum. Jantları hoşuma gitmedi bir tek. Şimdi içine gelelim. Ee, direksiyon konsolunda boşluk vardı. Onu tornacıda yaptırdım. Birazdan göstereceğim. Göstergesi çalışmadığı için araba kaç kilometrede bakamadım. Yani şu an videoda e, kötü görünebilir ama sökük olduğu için kötü. Genelde e, çoğu parçası iyi durumda. Şu difüzörü değiştireceğim. Şimdi bugün koltuklarını söktüm. Koltukları kötü durumda olduğu için e, yeni koltuk alacağım. Bu, buradaki dikizi kırıktı. Onu alacağız. Cam orijinal. Ön cam da orijinal ama ön camı kırık. Deneyeceğim. Muayeneden geçecek mi geçmeyecek mi? Geçse de geçmese de muhtemelen bunu değiştireceğim. Bu arka cam orijinal. Yine macun macun vesaire yok. Ee, kapı çıtaları düzgün. Alt bakaliti bile genelde kırık çıkık olur. Bununki düzgün. Arka çamurluğu. Şimdi bu Şimdi içinde bu muhtemelen kamu kurumundan çıkma olduğu için içinde e, telsiz telefon tesisatı vardı. Bir de harici abartılı bir müzik tesisatı vardı. Ben bütün kabloları daha önceden de söktüm. Bugün yine epey bir kablo çıkardım arabadan. E, bu araç ilk başlarda makam aracı olarak kullanılmış muhtemelen. Şurada da bir dağıtıcı modem tarzı bir şey var. Yani bir çürüğü yok. Kabul edilebilir ufak tefek paslanmalar dışında. Çürüğü veya büyük kazası, yamulması, yumulması işlemi falan yok. Önünde, arkasında, hiçbir yerinde. Ben bu kabloları falan sökmek için epey döşemeleri kaldırdım. Döşemeleri kaldırmışken de çoğu yerinin tertemiz olduğunu gördüm. Şimdi şu direksiyon kolonunun altındaki mafsalında aşırı boşluk vardı. Bunu tornacıda yenisini yaptırdım. Bunu takacağım. Bu salıncaklar benim elimde daha önceden söktüğüm bir araçtan iyi durumda çıktığı için saklamıştım. Bu aracın kendi salıncaklarının öteki boşluk. Bunun şuradaki boşluk. Bunların yerine onları takacağım. Teker bilyaları falan değişecek. Ee, şimdi arka çamurluk içi. Buralar iyi durumda. Öyle bir kaynak izi, çekiç izi, izi, taşlama izi vesaire yok. Şu tarafta var bir tek. Yani stopların hatları da güzel. Arkası yamuk yumuk değil. otuz yaşında bir araba. Şuralarda şurada küçük bir paslanma var. Şuralarda biraz daha çoğalmış. O da artık kabul edilebilirdir. Burası daha önceden işlem görmüş. Zaten çamurluk için.
Şimdi bu arabanın tesis anten tesisatı muhtemelen ya doksanlı yıllarda ya da iki binli yılların başında sonradan dahil edilmiş ama yani ekler o kadar profesyonel alınmış ki bir tane bile bant yok. Yani şu şekilde ekler alınmış. Yani şu bagaj aydınlatmadan ek almış. Ondan ek almış. Ona sigorta takıp geri döndürmüş herhalde. Burada şase üzerinden yine aynı şekilde şöyle bir sistemle ek alınmış. Bant kullanmadan. Evet. Bagaj krikoları, pistonları tanesi ucu kırıldığı için süpürge hesabıyla tutturdum. Ve bu da orijinal. Kelebek orijinal. Yani fitilleri bile çok iyi durumda. Yine bir işlem yok. Şimdi burada işlem var. Çamurlukta macun var. Şu kapının gergisi bozuk. Bunu çalışırken engel olmasın diye süpürgeyle tutturdum. Bu kapıyı ya değiştireceğim ya yaptıracağım. Ee, şimdi bak. Bunun gibi çok kablo vardı yani amfi tesisatı. Amfinin kendisi yoktu. Şurada tesisle alakalı tesisat herhalde Nokia markaymış. Tesisin kendisini almışlar. Tesisat hoparlörler falan kalmış. Bak şimdi bunun ucundaki ek yerlerini de göstereceğim de. Nerede? Ha, şurada. Bak. Yani şu şekilde fişler yapılmış. Bütün tesisatta, yani şu tesisatta hiçbir yerinde bant yoktu. Bunları söküp atacağım şimdi. Şuradan bir tane daha geliyor. Onların da diğer ucunu bulup söküp atacağım. Şimdi koltuklara gelelim. Arka koltuk yaslanma yerleri biraz iyi. Oturma yerleri çok kötü. Şoför koltuğu zaten yani bitmiş. Bu kırıktı. Ben buna epey kaynak maynak yaptım. İskeletini düzelttim ama yani buna ne yaparsan yap, ne yaparsan yap olmayacak. Bir koltuk takımı e, orijinal. Çok iyi durumda buldum. Muhtemelen onu satın alacağım. Ben, ben o kadar masraf ne yapıyorsun? Tak bin gitsin ya tak sat gitsin diyeceksiniz ama bu bir hobi veya hastalık olarak değerlendirilebilir. Yani bunu çoğu anlamayacak zaten. Şurada bir tane çikolata buldum. Çikolata şey olmuş ya. Kül olmuş yani.
Çikolata kül olmuş. Şimdi bugün direksiyon konsolunu falan, direksiyonu vesaire takacağım. Hiçbir tane hava yastığı, hiçbir tane derken zaten iki tane var da hava yastıkları kötü değil. Bak şurada muhtemelen telsizin mic'ını, mic'ı takmak için oraları delmişler. Şurada bir anten var. Şu kablolar muhtemelen ona gidiyor. Onu sökeceğim. Şimdi tavanı da güzel. Güzel derken beyler yaşına göre güzel olarak değerlendirin, tamam mı? Bazılarının altında iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki araba oluyor. Onunla kıyaslıyor. O teneke, ondan adam olur mu? Ne uğraşıyorsun? Balık da tutmayın o zaman yani. Kilosu yüz liradan git balığı al, ye. Gidip tutma yani. Kamışa iki bin lira verip balık tutmasınlar o zaman. Aynı şey. Tavanı güzel. Tanesi üç yüz dört yüz liradan dört tane tutamak alacağız. Takacağız. Her şeyini sıfırlamıyorum ama gözüme batanları elimden geldiğince yapacağım. Ne yapmıştır? Köyde çalı çırpı toplamışlar onlar. Bunun şuna bak bir dakika şimdi. Bu ön ön amortisörle yayı, e, bu sol taraf. Sağ tarafınkinin bir tanesinde civata kırıktı. Onu kaynattım. Onu evde yapmıştım. Onun için o evde. <coughs> Aksları burada. Aksların körüklerinde bile yırtık yok. Bunlar şanzıman keçelerinden, aks keçelerinden kaçan yağlar. Diskleri e, yani kötü ama çok kötü değil. Yeniler miyim, yenilemez miyim bilmiyorum. Her şeyi yenileyemiyorum çünkü o zaman maliyeti açacak. Maliyeti fazla olacak. Teker bilyalarını değiştireceğim. Teker bilyaları, ön teker bilyalarının ikisi de kötü. Zevrotlar kötü, değişecek. Şimdi yanımda Torx ucu olmadığı için emniyet kemerini söküp koltuğu alamadım. Şimdi bunu sonradan takmışlar. Bu da sonradan takılma. Ha, bu da kötü. Bak şimdi. Heh. Bu da kötü. Şimdi bunlar elektrikli koltuk. Ee, bu arkaya yatırıp kaldırıyor. Bu ileri geri bozulmuş muhtemelen. Bunu delmişler. Bunun da orijinalini alacağım. Ee, şimdiye kadar topladığım safranlar arasında en temizi bu. En kaza yapmamışı diyelim. Bir tek şurası var. Hmm, macunlu işlem görmüş olan. Onun dışında altında ne çürük var ne yamukluk var. Bak bunun da çıtaları falan.
Şimdi bunun da e, hatları düzgün, çıtaları olsun. Yani camları orijinal. Zaten yan sanayisi var mıdır? Belki o yıllarda vardır da şimdi bulunmayabilir. Keşke iki buçuk olsaydı ama iki sıfıra denk geldik. Alttaki çıtası da genelde kırık oluyor. Kiriko oturtulamadığından dolayı ya da altı falan vurulduğundan dolayı. Yani bunun hatları çok güzel. Tavanında macun falan yok. Genelde kaput kilitleri sonradan tamir edilmiyor ama çok pahalı olduğu için de e, uydurmasyon yapılıyor. Bu hızlı giderken kaput açıyor. Çoğunda demeyeyim de e, piyasadaki safranın yüzde otuzunda şurası macundu, şu cam da değişmiştir. Kaput açtığından dolayı. Şu çamurlukta bir tek macun var. Şimdi altına altına. Şimdi altı bu durumda. Yani altında böyle çok sert vurulmuş, kırılmış, dağılmış, çürümüş. Yaşına göre değerlendirildiğinde değerini düşürecek bir durum yok altında. Beşiği de çok güzel. Onda da bir yamuk yumuk vuruk çatlak yok. Jantlar hoşuma gitmedi. Orijinallerini alabilsem alacağım. Şimdi ben bu arabayı nakit elli bine almıştım. Motorda e, içi komple krank, gömlekler, pistonlar her şey yenileniyor. Rektife işçiliğiyle birlikte, parçalarla birlikte elli olacak. Mekanik işçiliğini ben yapacağım. elli de motora gitse yüz. yirmi otuza koltuklarını bulsam yirmi, yüz yirmi, yüz otuz. Hadi yirmi de kıvırna zıvırna gitsin. Bunun maliyeti bana yüz elli bin lira olacak. Şimdi ben küçük küçük e, videolar çekip Instagram'a atıyordum. Uzun çek, YouTube kanalına yükle diyen arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz olduğu için de şu an böyle bir video çektim. Kimin işini ne kadar görür, kim ne kadar eleştirir, kim ne kadar mutlu olur bilmiyorum. Yani şimdi kendimce büyük bir kazası, büyük bir çürüğü, kupasında bir sorun, sıkıntı ben bulamadım, değerlendiremedim. Bak bu da bu tesise giden e, Telsizin cihazının artısıydı bu. Buradan almış. Yani bant yok. Şimdi bu arabalar zaten ilk başta vatandaşa verilmedi. Direkt e, kamuya dağıtıldı diye biliyorum. doksanlı yıllarda özellikle askeriyede makam aracı olarak kullanıldı. E, sıfır alındığında muhtemelen bu telsiz sistemleri e, üzerlerine monte edilmiş ama çok profesyonel kişilerce profesyonel ekipmanlarla yapıldığını düşünüyorum. Mesela biz halen e, çoğu elektrikçi, çoğu çok iyi olduğunu iddia eden elektrikçi bu sistemi değil de lehim makaron sistemini kullanarak e, kendilerini övünürken doksanlı yıllarda bunu kim ne yaptıysa, nasıl yaptıysa eline sağlık, helal olsun. Bu arabanın göstergesini çalışmadığı için kilometresine bakamıyorum. Arızalandıktan sonra iki üç yıl zaten yatmış. Denizli'nin Sarayköy ilçesi mi? Merkezde öyle bir mahallesi mi ne varmıştı? Ben oradan aldım arabayı. Bu difüzör çalışmıyor ama en azından kırığı yok. Orta difüzör çok iyi. Bu difüzörlerin tanesi şu an bin beş yüz lira. Sinyalini on bin lira bile versen bulamıyorsun. Bende var evde. Şu an yanımda değil. Bunun sinyalleri, stopları, farları, hava yastıkları vesaire birçok parçası var bende Safran'ın iki sıfır ve iki beşlerin. Zaten iki sıfır iki beş arasında çok bir fark yok. Her şey aşağı yukarı aynı. Sadece motorları, şanzımanları farklı. İç, içleri aynı. Konuşuyorum bilmiyorum. Daha bunun sesini duyamadık. Ee, aküsü beş volttan yukarıya vermedi. Yani ne kadar şoklatsam da ne yapsam da araç sahibi, benden önceki sahibi ben akü yeni aldım dese de evet akü de yeni, öyle yıllarını vermiş, yıllardır kaputun altında gibi durmuyor. Ama ben bu aküye ne yaptımsa beş volttan yukarıya vermedi. Bu konsolda genelde kırık çıkık oluyor bunlar. Yani plastiği sert olduğu için yıllara yenik düşmüş. Buna deri kaplayacağız ya da takım alırken varsa bunu da yanında alacağım. Dediğim gibi koltukları arka sırtlar hariç bence kötü durumda. Daha önce bir kere orijinal deri kaplattım. Geçen sene e, Isparta'da adını unuttuğum ama referanslı gittiğim, referans derken daha önceden iş yapıp memnun kalınmış bir abimizden adresini numarasını almıştım. E, otuz beş bin liraya A kalite orijinal deriyle kaplatmıştım koltukları. Şu an çok iyi durumda olan bir çıkma takım buldum. Çok çok iyi bir durumda. Yeni yapılmış gibi. Ee, onu alacağım. Muhtemelen otuz beşe falan mal olmayacak bana. Daha şey gelecek.
E, maliyetli gelecek. Koltukları söktüm. Koltukları atmayacağım. Ama daha sonradan değerlendirmek üzere kenara koyacağım. Bak çoğunda pondizot yoktur. Arka makam perdesi yoktur. Varsa da çalışmaz. Bununki çalışıyor yani makam makam perdesi de çalışıyor da. Şunu şöyle tutsak. Şöyle çalışıyor dedik. Nazar değdi anasını satayım. Heh. <laughs> Yani bu arka sağ kapının çıtası. Pondizotu çok iyi durumda. Arka makam perdesi çok iyi durumda. Arka bagaj yan döşemeleri çok iyi durumda. Paspasları belki orijinal değildir sanmıyorum ama paspasları da iyi bir paspas takım var üzerinde. O bile iyi. Arka tampon her zamanki gibi akıllı vidalarla tutturulmuş. Kolu bacağı nasıl bilmiyorum. Bunu da söküp bakacağım. Çok işi var. Ee, havalar soğuktu bu aralar. Havalar iyi. Bunun çok işi var ama benim çok acelem yok. Dediğim gibi bunu bir an önce bitirip binmek için ya da satmak için değil. Balık tutmak gibi düşünün. Tadını çıkara çıkara boş zamanlarımda uğraşıyorum. Kendi binek aracım var. Hmm, kapı döşemelerini dedik. Şimdi bunların genelde çoğunda bu kırılır. Buraları sert plastik olduğu için zayıf. Böyle aç kapa kapağı var. Ben bunların e, kapağı alttan gizli bir yerden akıllı vidayla bunu sabitleyip kafasını takıyorum. Aç kapı olmuyor ama güzel görünüyor. Şimdi buhar makinesi var evde. Onunla bu arabanın içini, plastik aksamını temizleyince durum güzel olacak. Bu da aynı. Şu difüzör dışında içinde çok bir kırığı çıkığı yok. Arka kapı da öyle. Bagaj bakalitleri falan da çok iyi durumdaydı. Şu an sökük olduğu için tavan demiştik. Tavan. Bu araba komple boya girecek. İşimiz bitince. Tavanda da macun, ezik, göçük, kırık, çıkık hiçbir şeysi yok. Bu perdeler sonradan uydurma. Normalde böyle perdeleri yok bunların.
doksan yedi model arabada her yerinde ayrı bir artısı var. O yıllara göre değerlendirdiğin zaman o zamanlarda buna binen adam ne güzel adam, bunu kullanan adam ne güzel adam diyebilirmişiz yani. Tadını çıkarmıştır. Halen de abi iki beş iki sıfır safran doksan yedi ve üstü yüksek beygirli olan safranların tadını değişemem ya bir şey ya. Ben bir kere Özcan abi sayesinde elektronik arızalı bir arabayı bana uygun fiyata parasını sonradan almak üzere e, vermişti Özcan abim sağ olsun. Kocaeli Darıca'da safran yedek parça işleri falan yapar. iki bin, iki bin on sekiz veya on dokuzda beni safranla tanıştırdı. İyi ki tanıştırmış. Sağ olsun. Bu video ona denk gelirse de kendisine selam olsun. Durum bu arkadaşlar. Yani dediğim gibi karga yavrusu şahin görünür demişler. Mecnun Leyla için siz bir de bana ona benim gözümle bakın demiş. Durum bu yani. Uzun video uzun video diyen arkadaşlar için bunu çektim. Herkese selamlar.